Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle New Holland TT4 75 modelini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi traktörümüzün karşıdan görünüşü bu şekilde. Adından da anlaşılabileceği gibi 75 beygirlik bir motor gücüne sahip. Traktörümüz 286 Nm'lik bir torka sahip. 82 litrelik bir yakıt depomuz bulunuyor. Traktörümüz 2024 model. Turbo intercooler bir turbo soğutucusuna sahip. Common rail bir motorumuz yok. 6x30 kilogramlık bir ön ağırlık sistemimize sahip. Gördüğünüz gibi burada direksiyon hidroliğimiz bu şekilde. Önlerde 280 85R 24 jantlık bir lastik opsiyonlarımız var. Arka tarafta ise 420 85R 30 jant bir lastik opsiyonumuz var. İki basamakla traktörümüze çıkılabiliyor. Egzoz grubumuz, ayna grubumuz buraya konumlandırılmış. Ayarlanabilir bir ileri geri aynamız yok. Burada bir tepe lambamız var. Arka tarafta 4x45 kilogramlık bir teker göbek ağırlığımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi kapımız tek parça, bayağı ağır bir şekilde. İkili ayna grubumuz buraya konumlandırılmış. Standart olarak gördüğünüz gibi kabinimizde iki tane aydınlatmamız var. Bir tane basit, içinde pek bir şey beklemediğiniz alet çantamız bulunuyor. Karşıdan görünüşü kabinimizin bu şekilde. Şimdi bir de arka tarafa bakalım. Kaç tane çıkışımız var onları bir görelim. Evet, traktörümüzde 4 tane hidrolik çıkışımız bulunuyor. Hidrolik kollarımız bu şekilde 3300 kilogramlık kaldırma kapasitemiz var. Bir asansörlü çeki demirimiz var. 540 ve 540E bize sunan kuyruk milimiz var. Çamurluk üstü bir tane hidrolik kol ayarlayıcımız bulunuyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada bir tane kurt ağzımız var standart. Arka tarafta bir tane burada bulunan cam suyumuz standart olarak sunuluyor. Standart bir orta kolumuz bulunuyor. Traktörümüzün arka tarafında plakalığımız var. Standart bir tepe lambamız var. İki tane de aydınlatma grubumuz bulunuyor. Burada 3300 kilogram kaldırmasını sağlayan gördüğünüz gibi bir tane ilave pistonumuz var. Bu şekilde. Gelin hep birlikte şimdi içine binelim. Bize neler sunuyor birlikte içinde bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzün içini şöyle bir hızlıca inceleyelim. Gördüğünüz gibi traktörümüz iki basamakla çıkılabiliyor. 82 litrelik bir yakıt depomuz burada. Egzozun altına konumlandırılmış. Kumaş bir koltuğumuz bizi karşılıyor. Traktörümüz klasik, gayet güzel. Burada bir sunroofumuz bulunuyor. Power shuttle'ımız, yani ileri geri debriyajsız hareket sağlayan bir mekik kolumuz var. Burada elektrohidrolik bir dört çekerimiz var. Burada silecekleri kontrol ettiğimiz bir bölüm var ve elektrohidrolik bir diferansiyel kilidimiz bizleri karşılıyor.
Bu şekilde bir kadran selamlamamız mevcut. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Burada bir zaman saatimiz var. Bir motor saatimiz bulunuyor. Onun dışında traktörümüz 12+12 vites. Yani 4 ana kademe ve 3 tane de hız kadememiz bulunuyor. Burada standart bir el gazımız, 4 tane hidrolik çıkışımızı kontrol ettiğimiz kollarımız bulunuyor. Aydınlatma grubumuz burada konumlandırılmış. Tepe lambası, arka sileceğimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi hoparlörümüz burada. Bir tane multimedya radyomuz, teybimiz, kartlı, USB'li bir sistemimiz var. Burada bir tane güneşliğimiz var. Bunu bu şekilde kapatabiliyoruz. Burada her zamanki gibi ayna yerimiz var ama aynamız maalesef bulunmuyor. Bir tane hostes koltuğumuz burada standart olarak sunulmuş. Burada bir tane kuyruk mili 540 ve 540E bize sunan kuyruk milimiz var. Kuyruk mili kavrama kolumuz, PTO'muz. Burada bir tane el frenimiz bulunuyor. Emniyet kemerimiz zaten standart olarak bizlere sunulmuş. Kabin camımız bütün bir şekilde bize sunulmuş. Burada klima butonlarımız var. Sıcak soğuk bir şekilde. Sunroofumuz açılabiliyor. Bu tarafta ise aydınlatma grubumuz, sinyallerimiz bize sunulmuş. Gazımız gayet rahat. Viteslerimizin kısa olması inip binerken bize kolaylık sağlıyor. Frenimiz. Burada direksiyonumuzu yukarı aşağı kontrol etmemizi sağlayan bir mekanizmamız var. Gördüğünüz gibi yukarı aşağı hareket ettirebiliyoruz. Debriyajımız zaten standart. Power shuttle'ımız debriyajsız ileri geri gayet rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Bu şekilde. Sesini duyalım. Nasıl bir sesi var? Bu şekilde kendine özgü bir tınısı var motorumuzun. 4 silindir eski tip bir motor sesine sahip. Bu şekilde. 4 çekerin elektrohidrolik olması gayet güzel. Kolaylık sağlıyor. Koltuğumuz gayet rahat. Ben genel olarak motor tipinin eski olmasına rağmen traktörü beğendim. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar. İyi günler. Hoşça kalın.